on sekizinci yüzyılın ortalarında Avrupa'nın kolonileşme döneminde Fransız ve Hint savaşları bin yedi yüz yetmiş dört bin yedi yüz altmış üç büyük bir küresel çatışmaya ev sahipliği yaptı. Bu savaş Kuzey Amerika, Avrupa, Karayip Adaları, Hindistan ve Afrika'da çeşitli kolonileri etkiledi. Savaşın temel nedenleri arasında koloniler arasındaki toprak anlaşmazlıkları, ticaret hakları ve kültürel farklılıklar yer alıyordu. İngiliz ve Fransız kolonileri yerel kabilelerle ittifaklar kurarak stratejik avantaj elde etmeye çalıştı. Bu çatışmanın bir sonucu olarak birçok yerli kabile bu büyük emperyal güçler arasında taraf değiştirmek zorunda kaldı. Savaş özellikle Amerika kıtasında önemli değişikliklere neden oldu. bin yedi yüz altmış üçte imzalanan Paris Antlaşması ile Fransızlar, Kanada'nın büyük bir kısmını ve Mississippi Nehri'nin batısındaki toprakları İngilizlere devretti. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlık mücadelesinin tohumlarını attı çünkü İngiliz kolonileri savaşın mali yüküne katkıda bulunmuş olmalarına rağmen kazançlarının paylaşılmasından memnun değildi. Ayrıca savaş sırasında yaşanan ekonomik zorluklar İngiltere'nin Amerikan kolonilerine daha fazla vergi koymasına yol açtı ve bu da Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın temelini oluşturdu.